Günlerdir içime çöktü ayrılık, böyle boynu bükük duruşum ondan. Günlerdir içime çöktü ayrılık, böyle boynu bükük duruşum ondan. Yağacak bir bulut gibi doluyum, böyle ağlamaklı oluşum ondan. Yağacak bir bulut gibi doluyum, böyle ağlamaklı oluşum ondan. Şurası göz göze geldiğimiz yer, şurası paylaşıp güldüğümüz yer, şurası baş başa kaldığımız yer. Buralara sık sık gelişim ondan. Bravo!
Bravo abi, bravo, bravo.
Aa, bana kurban olayım ha.
Sağ ol, ağzına sağlık, sağ ol.
Oh be! Ne kadar güzeliz bu akşam.
Saatinize.
Bir de şu kardeşim iyi olsaydı. Bak vallahi kardeşimdir falan diye söylemiyorum ha. Bu oğlan beni dinlese, şimdiye çoktan dönmüştü köşeyi. Daha seksen üç yılında söyledim ben buna. Oğlum kafanı çalıştır, hemen ihracata yönel dedim. Daha yeni aklı başına geldi. Yalan mı? Söylemedim mi?
Abi bırak şimdi gecenin bu saatinde ihracatı filan.
Şurada tatlı tatlı dinleniyoruz işte.
Bak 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 bak. Dinleniyormuş. Bunlar çalışıyorlar da sanki bir de dinleniyorlar. Ulan sizinki beleşten götürmek be! Heh!
Hadi ya, içmeye mi geldik, iş konuşmaya mı? Şerefe!
Şerefe!
Şerefe, hadi yarasın.
Şerefe.
Abimi severim. Hem de çok severim. Bende bitip tükenmez bir sevme yeteneği vardır.
<laughs> Çişin gelmedi mi?
Yo, evden çıkarken muhakkak hallederim. Böyle yerlerde hiç giremem oraya.
İyi halt edersin.
Aa, yeni mi kız bu? Nereden aldın?
Yo, eski canım. <laughs> Ne zamandır yüzüğü müzüğü unuttuk.
Ay ben hiç görmemiştim. Çok beğendim valla. Montürü eski mi bunun?
Ee, evet, taşlarını değiştirmiştim. Birkaç yıl önce.
Koca koca, bak el alem karısına neler almış gördün mü?
Yok kız! Kendi paramla vallahi. Yani ayrımız gayrımız yok ama... hediye falan değil demek istedim.
Bir söyle, bin ah dinle kaseyi fafurdan. Hemeli.
Yüzük nedir be Zeki? Bana insan lazım, insan. yirmi iki yıl her mihnete katlanacaksın, anladın mı? Sonra senin param benim param. Yok yüzük, bok püsür.
Aa, hadi çocuklar, sorduğuma pişman ettirmeyin beni.
Biz çok yüzük gördük de, dost gördük mü? Arkadaş gördük mü? Hani şu hayat arkadaşı falan. Kimseye güvenebildik mi? Sen ondan haber ver usta!
Aa, ne dedim canım şimdi ben? Kırk yılda bir yere götürsün, onu da boğazıma tıkar. Deli mi ne?
Ben burada sizlere gıpta ederken...
Ne? Gıpta mı?
Tabii ya, hepiniz çalışan insanlarsınız. Ben evde oturuyorum, öyle bir şey üretmeden. Bu domuzun yüzünden.
Bak şimdi, ben buna bozulurum işte. Numara yapma. Ben değil miyim sana kaç defa şu hukuk tahsilini tamamla diyen?
<laughs> Ay doğru valla, şaka yapıyorum. Keşke o zaman seni dinleseydim.
Heh.
Gönül bak, laf olsun diye söylemiyorum. Hiçbir zaman geç kalınmış değildir. Senin nasıl yetenekli, nasıl derler, cevval bir kadın olduğunu hepimiz biliyoruz. Dinim hakkı için sen becerirsin. Vallahi bu halinle becerirsin.
Ah, <laughs> aman Melih, geçti artık bizden bu yaştan sonra.
Bak, bak vallahi bir dene.
Nasıl yaparım bilmiyorum.
Örnek olursun, gözüm çıksın başkalarına.
Utanırım bu yaştan sonra.
Hey millet! Yarın işe kalkacağız. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ha, kimsenin niyeti yok galiba.
Senin çişin gelmiştir artık.
Geldi.
Hadi. Şu tarafta.
Ee, size refakat edeyim mi?
Yok canım, ne rafakati! Sandal safhasına çıkmıyoruz ya.
Melih, karıyı gördün mü? Geçti tam oğlanın karşısına, çadır kurdu. Oğlum, nasıl vaziyetler?
Ne vaziyeti?
İki kocadan dul bakire vaziyeti. <laughs>
Aman abi ya!
Melih gördün mü bizimkini zampara?
Burada tuvalet kağıdı yok.
Burada peçete var, al.
Ver.
Herif beni ihraç malı zannetti galiba. İki kocadan boşandık ya, açık kapı. Geleni buyur edeceğiz diye düşünüyor salak.
Boş ver. Bana bir defa bile yeteneklisin demedi.
Ha?
Üstüme üstüme geliyor. Bıktım artık.
Kim? Kim be?
Benimki.
Ay, aman, erkek değil mi, köküne kibrit suyu.
<laughs> Onlarsız da yapamıyorsun ama.
Hiç bile, bundan sonra eteğime dolananı köpek yerine koymam ben.
<laughs> Şu pudrayı alsana, benim çantama girmiyor.
Oldu, alayım, ver.
Sende bozuk para var mı?
Var cebimde.
Ha? Yahu biz dört karides yedik mi?
Ne olmuş?
Hesap mı gelmiş, adam başı ne kadar?
Aa, çok rica ederim, siz bu gecelik benim misafirim olun lütfen.
Ay yok canım, olur mu? Ne münasebet!
Lütfen dedim, çok rica ederim.
Yok.
Bu lakerdayı kim yedi be? On iki bin beş yüz lira.
Aman Zeki, o kadar da cimri olsan bari.
Versene şunu bana.
Aa, lütfen dedim, çok rica ederim.
Ee, buyurun. Ay yapmayın Allah aşkına!
Lütfen rica ederim. Hayır, ısrar ederim.
Ee, şey, kaç para veriyoruz, adam başı ne kadar düşüyor?
Adam başı on yedi bin beş yüz lira.
Ne kadar da abi? Buyur al. Lütfen
Lütfen
Sende beş bin lira var mı?
dedim, çok rica edeceğim ama.
Taksi için de bozuk para var bende.
Mersi, sağ olun.
Al.
Rica ederim.
Hesap şüpheliydi.
Hadi kalkalım mı?
Kalk kalk.
Buyurun.